Merhaba arkadaşlar, Kadir Pro ekranlarından hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Kadircan ve bugün sizlere Multiplayer'ın Crunch yarışması hakkında bilgi vereceğim. Nasıl katılabilirim ya da katılan arkadaşların bazılarının yaptığı yanlışlar var. Onlarla ilgili birazcık bilgi vereceğim. Doğru katılım koşulları neler, onları anlatacağım. İlk olarak hemen multiplayer.com.tr sitesine girelim arkadaşlar hep birlikte. Görüyorsunuz zaten sitede en üstte şurada kocaman Multiplayer Crunch Pat falan filan çekilişle ilgili, çekiliş diyorum, yarışma ile ilgili şart şeyler yazıyor. Direkt ona tıklıyoruz. Zaten bizi başlığa götürüyor. Hemen burada kazanabileceğimiz şeyleri falan görüyoruz. Tekrardan hatırlatayım. 15 Haziran'da bir kişiye PlayStation 4 çekiş, bir kişiye PlayStation 4, bir kişiye PlayStation 3, 10 binlerce RP dağıtıyoruz. 20 kişiye 10'unu bu hafta dağıttık, 10'unu haftaya dağıtacağız. Hafta sonu. Bu şekilde <clears throat> jürimiz oluyor arkadaşlar. Jürimiz seçiyor videoları. Jüri yanlış bilmiyorsam multiplayer yayıncıları, yani biz oluşturuyoruz. En son PlayStation'ın verildiği kısımda ise jürimiz Murat Hoca ve Pinti Panda, yani Tuna abi. Bu şekilde olacak. Şimdi ben tekrardan şartlarımızı hatırlatayım. Videonun içine patlatmak gerek sözcüklerinin geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Hani patlatın falan filan bence demeyin. Yani patlatmak gerek demeniz gerekiyor. Çünkü hani bazı arkadaşların videolarını izledim. Şey demişler işte, patlatmak lazım falan filan. Onları da sayılır mı o yüzden bilmiyorum, bir şey diyemeyeceğim. Ben yine size hani burada yazan koşullara göre yapalım. Patlatmak gerek diyoruz. Atıyorum gerekli malzemelerimiz işte hayal gücümüz, hayal gücümüz, hayal gücümüz. Yapmamız gereken tek şey içine patlatmak gerek geçen bir video çekmek. Videomuzun süresi en fazla 30 saniye olacak. <clears throat> Videoyu istediğiniz alette çekebilirsiniz. Mesela ben hesap makinesinden çektim. Çok da güzel oldu hesap makinesinden çekince. Hesap makinemin kamerası yokmuş. Onu sonradan fark ettim. Öyle bir hata yapmışım. Ama olsun, gene de güzel oldu. Videoyu istediğiniz ortamdan upload edebilirsiniz. Vine olabilir bu video, Instagram olabilir, Vimeo olabilir, VPlay olabilir, Cart olabilir, Curtur olabilir, Dailymotion, YouTube olabilir. YouTube'u daha rahat, hani açıldı falan daha rahat diye YouTube'u tavsiye ederim kesinlikle. Fakat her ortamdan yükleyebilirsiniz. Şimdi en önemli kısma geliyoruz arkadaşlar. Burayı birlikte işleyeceğiz. Videonuzu bize ulaştırmak için içinde @multiplayer_tv ve hashtag, şöyle hashtag'i de yapayım. Hashtag patlatmak gerek. 2 T ile olacak patlatmak gerek. Link ve videomuzun linkinin olduğu bir tweet atıyoruz. Şimdi hemen bunu göstereceğim size nasıl yapacağız. YouTube'u açtım arkadaşlar. Video yükleyeceğim. Şurada yükle kısmına geldim, üyeliğimle. Yüklenecek dosyaları seçin dedi. Şimdi masa üstündeyiz. Hop. Burada ben bir video çektim. Adı neydi? Crunch'tı. Crunch, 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 crunch.
Şurada gördüm. Evet, crunch.mp4 ya da hiç uğraşmaya gerek yok. Şöyle crunch.mp4'ü şuraya alayım. Bunu tutup YouTube'da direkt şöyle atabilirsiniz. <clears throat> Videonun herkese açık olmasına önem verin arkadaşlar. Öteki türlü biz göremeyiz videonuzu. Şimdi videoyu işlemeye başlıyor. Videoyu işlemeye başlıyor. Hadi bakalım. Evet, niye böyle işliyor şimdi? Çok güzel soru. Çok güzel. Tamam, işledi. Videomuzu da işledik. Şimdi bir daha yenileyelim sayfayı.
Çat pat ta ta tat patlatmak gerek.
Tamam, videomuz bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hesap makinesini çektiğim için sadece ses var.
Patlatmak gerek. Patlat.
Neyse, şimdi şu linkimizi kopyalayalım. Videomuzun linki bu. Ya da direkt şuradaki linki de kopyalayabilirim. Bir şey fark etmiyor. Daha sonra hemen Twitter'a geliyorum. Hesabım yoksa bir hesap oluşturuyorum arkadaşlar hemen Twitter'dan. İsminizin Twitter'da ne olduğu önemli değil. Genelde herkes hani takma isim falan filan o tarz şeyler kullanıyor. Normal isim de kullanabiliriz. Hemen şu sağ tarafta yeni tweet oluştur kısmı var. Tıklıyorum oraya. Hemen @multiplayer_TV zaten gördüğünüz gibi çıktı. Burada kendisi. Daha sonra bir boşluk bırakıyorum. İki boşluk bıraktım. Hashtag alt gr ve 3 tuşuna basarsanız olur ya da şöyle değil, yani CTRL alt 3 yaparsanız da hashtag çıkarabilirsiniz. Pat 2 TL, 2 TL olması çok önemli arkadaşlar. Çünkü diğeri başka bir hashtag oluyor, başka bir başlık oluyor. 2 TL PATT yani patlatmak gerek. Daha sonra boşluk bırakıyorum. Videomun adı, linki yazayım. Video linki 2 nokta üst üste. Bunu video linki yazmanıza gerek de yok arkadaşlar. Daha sonra bir daha space'e bastım. İyi seyirler. Gülen şey. Tamam. Ve tweet dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda patlatmak gerek hashtag'ine gidersem hepsi, tabii kendimizi göremiyoruz burada. Güzel. Şu anda patlatmak gerek hashtag'ine gitti videomuz. Aynı zamanda arkadaşlar Multiplayer'a da yollamış olduk. Şimdi geldi gördüğünüz gibi. Şu anda bu şekilde yapan arkadaşlar çekilişe doğru, ya çekiliş dediğim yarışmamıza doğru bir şekilde katılmış oluyorlar. Ne yapıyorduk? @multiplayer_TV, zaten @multiplayer falan yazarken multiplayer TV çıkıyor. Şurada görüyorsunuz. Logomuz böyle falan filan. Daha sonra bir boşluk bırakıyoruz. Hashtag patlatmak gerek 2 TL, bu çok önemli arkadaşlar. Daha sonra videomuzun linki. Sonuna da isterseniz bir mesaj koyabilirsiniz. Mesela bir arkadaşımız şimdiye kadarki favorim. Bakalım bu bölümde kimin kafası patlayacak. Bu başka bir şey olmuş, biraz videosuz olmuş. Patlatmak gerek. Bir diğer çok önemli nokta, yapılmaması gereken hareketlerden birini söylüyorum arkadaşlar. <clears throat> Kampanya istediğimiz kadar video ile katılabiliyoruz. Yani şimdi ben bunu çektim attım. Hakkım bitti diye bir şey yok. Aklıma daha güzel bir fikir geldi. Hemen onu da çekip atabiliyorum. Ne kadar çok video çekerseniz arkadaşlar, ne kadar farklı şekilde video çekerseniz kazanma şansınız o kadar artar mantıken. Çünkü farklı farklı şeyler jüriyi etkileme olsun falan filan daha efektif olabilir. Fakat yapılmaması gereken hareketi gösteriyorum şimdi. Şimdi ben bunu yolladım. Birkaç defa daha yollayayım da jüri en çok benimkini izlesin. Hemen kopyalayayım bunu, böyle bir sürü tweet atayım da böyle. Hop hemen kopyala gönder. Kopyala gönder. Kurallarda kesinlikle şu geçiyor arkadaşlar. Aynı videoyu birden fazla kere tweetleyemezsiniz. Bunu yapmayın. Hem bizim işimizi zorlaştırıyorsunuz videoları izlerken, atıyorum aynı videoyu 3 defa yollamış bir arkadaş. Onu şey yapıyoruz. Kafasından belki şöyle geçiyordur. Ha böyle ben 3 defa 4 defa yollayayım. Jüri izler, aklında kalır, beni seçer. Sonra fazla gönderdiğimi tespit ederse de derim ki yanlışlıkla basmışım. Bence yapmayın arkadaşlar. Hani koşulları tam nasıl yapacağız bilmiyorum ama büyük ihtimal sıkıntı çıkabilir. O yüzden bir kere yollayın bir videoyu. Başka bir video çekerseniz tabii onu ayrı tweetle yollayacaksınız. O kesinlikle öyle yapmanız gerekiyor zaten. Fakat aynı videoyu 3-4 defa tweetlemeyin. Bence gerek yok. Zaten kurallarda da yapılmaması gerektiğinden bahsediliyor. Bu şekilde arkadaşlar, yapamadığınız, ne diyecektim ya, unuttum da unuttum, unuttum da unuttum. Kadir Pro unuttuğunda kafasına patlatmak gerek. Neyse, yapamadığınız, aklınıza gelmeyen herhangi bir kısım olursa ya da anlatmayı atladığım, yani abi şunu nasıl yapıyoruz falan, chat, yorumlar kısmında kesinlikle sormayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince hepinize cevap vereceğim. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. İşte bu şekilde hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar yarışmada. İyi olan kazansın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.